Arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün içli köfte yapacağız. İçli köftenin önce kıymasını soğuması için içine hazırlıyorum önce. Şimdi yarım kilo kadar kıymam vardı. Tencereme aldım. Şöyle rengi değişene kadar kavuracağım. Yağını falan daha sonra atacağım. Birazcık yağlı kıyma aldım. Orta yağlı bir kıyma aldım. Yağlı kıyma olursa daha iyi oluyor. Öteki türlü kuru kuru oluyor. Şimdi bunu böyle kavuralım. Suyunu çekene kadar önce suyunu versin. Altını açalım. Biraz kısmıştım. Evet. Şimdi böyle karıştıra karıştıra kavurun. Evet. Kıyma kavruldu. Şimdi bunun içine şöyle elli gram kadar katı yağ koyuyorum. Yağ eriyene kadar yine kavuruyorum. Bir tane soğanı robottan geçirdim. Şimdi onu da kıymaların üstüne koyuyorum. Evet. Yine bunu da böyle soğanlar iyice yumuşayana kadar kavuruyorum. Aynı zamanda bir tatlı kaşığı kadar tuzum var. Bir çay kaşığı pul biberim var. Bir çay kaşığı karabiberim var. Onu da ilave ettim.
Şimdi iyice bunu kavuracağız. Kavurduktan sonra şöyle bir iki avuç kadar cevizim var. Onu da ilave edeceğim. Kavrulsun. Suyunu çeksin. Sonra cevizini, en son cevizini ilave edip altını kapatacağım. Evet, iyice kavruldu iç malzememiz. Şimdi cevizini de koyup altını kapatacağım. İç malzemesinin iyice soğuması gerekiyor. Onun için isterseniz bir gün önceden içini yapabilirsiniz. İyice soğutun. Yoksa hamurunu çatlatır. Güzel olmaz. Evet, şimdi bunu ben soğumaya alacağım. Tamam. Evet, dış kısmını hazırlıyoruz içli köftenin. Şöyle üç su bardağı kadar bulgurum var. İnce bulgur. üç su bardağı sıcak suyla önce ıslatıyorum. Evet, şimdi bunun kabarması için ağzını kapatıp bir on on beş dakika bekleteceğim. Bu seferki içli köftemi yeni aldığım kalıpla yapacağım. Evet, kapatıp bekletiyorum. Evet arkadaşlar, on on beş dakika beklettiğimiz, şişirdik bulguru. Şimdi içine bir yemek kaşığı kadar biber salçam var. Bir su bardağı kadar unum var. Bir su bardağından iki parmak eksik irmiğim var. Bir tatlı kaşığı kadar da tuzum var. Siz ağız tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Benim salçam ev salçası, biraz tuzlu. Onun için bir tatlı kaşığı kullandım. Bir tane yumurta var. Şimdi bunların hepsini özleşene kadar yoğuracağız. Şöyle bir kaba su alın yanınıza, biraz da zeytinyağı koyun. Elinizi batırıp yoğurursanız daha güzel özleşir.
Şöyle yoğurduk. Ben şöyle ceviz büyüklüğünde parçalar da ayırdım. Buzdolabı poşetini alt tarafından kestim, yanlarından kestim. Aparatımın üstüne yaydım. Şimdi bir tane şuraya birer tane koyuyorum. İki tarafına da şöyle yerleştiriyorum. İkinci buzdolabı poşetimi onun üstüne kapatıyorum. Şu aparatı alıp iyice üstüne bastırıyorum. Çok iyi bastırmanız lazım yalnız. Evet, bu tarafa da geçiyorum. Onu da bastırıyorum. Aparatımın bir bölümüne hazırladığım iç kıymadan koyuyorum. Ben buzluğa koymuştum. İyice soğuk olsun diye. Evet. Şimdi buzdolabı poşetini kaldırıyorum. Bu tarafı üstüne kapatıyorum. İyice yine bastırıyorum. Şimdi buradan çıkarıp elimi suya batırıp yanlarını düzelteceğim. Şöyle şöyle yanlarını birleştireceğim.
Şöyle ceviz büyüklüğünde hamurlardan koyuyorum. İki tarafa da buzdolabı poşetini tekrar üstüne koyuyorum. Boştaki aparatla üstlerine şöyle bastırıyorum. Tam üstüne gelmesi gerekiyor. İyice bastırın. Üstündeki poşeti alıyorum. Şimdi bir tarafa gelmek üzere şöyle şu bölmeye kıymasını, iç harcını koyuyorum. Şimdi bu taraftakini bunun üstüne kapatıyorum ve yine bastırıyorum. Bir seferde dört tane köftemiz hazır oluyor. Şimdi buradan bunları alıp şöyle elimi parmağımı suya batırıp şu kenarlarını birleştiriyorum şöyle. Zaten birleşiyor da açık yer varsa şöyle koyuyorum. Kızartmaya hazır.
Şimdi ben bunları kızartayım. Sizinle paylaşayım. Diğerlerine daha sonra devam ederim. Kızdırdığımız yağın içine şöyle atıyorum. Evet arkadaşlar, içli köfte aparatıyla yaptığımız içli köfteler hazır. Herkese yapacakları kolay gelsin. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, zili basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum.